Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar F NAF oynayacağız. Arkadaşlar yani buna nam der Five Night, Five Nights at Freddy's deniyormuş. Arkadaşlar oyunu ben geçen gün yüklemiştim. İlk sürümünü yükledim. Neden? Çünkü ilk sürümünde zaten böyle görüyorsunuz. Annex falan var. Bak burada e, şeyler var. Survivor Kit falan varmış bunda. Bunlar büyük ihtimalle can veriyor arkadaşlar Ka- şeylere karşı. Bir new game diyeceğiz. Neden? Çünkü ben ikinci gece oynamıştım geçen gün. Çok kötü jumpscare yedim, sövdüm. O yüzden arkadaşlar gene yemek istemiyorum. Aha saat on iki, saat on iki. Bu oyunda sakin olacaksınız bak. Sakinlik en iyi şeydir. Aha başladı. Ya bu neden çok kasıyorum anlamıyorum ki. Neden bu kadar çok kasıyor? Ee, tamam. Genelde bunlar şafak operasyonu yaparlar. Ya ne biçim bir telefon ya. Şunu da şu kenara çekelim. Au au. Havlıyor arkadaşlar ya kamerada. Bakıyoruz şafak, şafak operasyonu falan yok. Ama bunlar tahminim altmış dörtte ellilerde falan filan şafak yardırıyorlar. Bunlar yardırarak girmeyi severler. Özellikle de Foxy arkadaşlar içeri bandırma bandırarak giriyor ya. Bodoslama giriyor içeri. Bak şu anda ben birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Yani adamların hareket edene kadar, çünkü çok sıkılacaksınız. Adamlar hareket edene kadar bekleyeceğim. Kamerayı açalım şöyle, adamları seyredelim. Seyredelim adamları arkadaşlar. Seyredelim. Şöyle güzelce ne seyredelim arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yok. Evet. Bak gördün mü, hiçbir şey yok. Adamlar oynamıyor. Çünkü adamlar uslu bak. Özellikle şu Bonnie beni aşırı korkutuyor. Bir de şu Chicken. Yani Freddy'yi ben zaten her gün görüyorum arkadaşlar yani. Kaiser'den daha iyi oynadığımı belli ediyorum. Bekleyelim. Bunlar çünkü genelde arkadaşlar yani. Ben şu anda kafam rahat.
Kafam rahat yani. Kafamın rahat olması beni çok mutlu ediyor. Neden? Çünkü adamlar yardırmıyor içeri. Bak. Bazen bunlar böyle çıkıyor, böyle jump scare yapıyor. E, çok korkuyorum bunlarda ya. Ama sıkıntı yok. Biz gameplay'ciyiz arkadaşlar. Eski videolarımı izleyenler bilir. M C'yi güzel bir şekilde oynadım. Bitirmedim ama yakında M C gelecek. Yani bu hafta ya da haftaya arkadaşlar e, maç videosu çekeceğim. Yani FIFA oynayacağım. FIFA'yı çekeceğim beraber. Adamlar iyi ya. Uslu. Aynen uslu. Ama bunlar altmış beşte falan kamerayı bozarlar. Sonra it's me, it's me. Bak çok korkuyorum aga. Kamerayı açtığımda korkmayan bizden değildir. Saat iki. İyi lan, iyi kullandık. Şarjımızı güzel kullandık. Baksana ya, şu chicken'a bak. Genelde it's me yazıyor ya bu saatlerde. It's me yazışı aşırı korkunç. Geçen gün arkadaşlar FNAF oynarken bir açtım kamerayı şöyle. Don dedi, Bonnie geldi içeri. Zaten ışığı da bozmuştu. Açık kapatamadım kapıyı da, ışığı da. Ya açmaya korkuyorum artık. Yeter ya. Vallahi billahi yeter. Evet. Şafak operasyonu. Ben korkuyorum ya. Ya şimdi bir kalp krizi falan geçireceğim. O olacak yani. Ya çünkü Foxy beni aşırı korkutuyor agalar. Bir de şu Chicken. Yani ben Bonnie'den ve Freddy'den korkmuyorum ama da Bonnie'den de korkuyorum. Freddy'den, Freddy'den yani hiç korkmuyorum ya. Ya bak. Bismillahirrahmanirrahim. Böyleyim yani. Uslular. İyi güzel. Aa dur, ben bu koridora... Tam koridorda bir şey yok. Bu koridordan geliyordu sanırım şey. He, buradan geliyordu Foxy. Ya nereden geliyor o sesler? Yeter ya. Ya bir şey düşme sesi geliyor, korkuyorum.
Bakın arkadaşlar, mikrofonum yok. Elimde şey kulaklığı tutuyorum. Ya bak korkuyorum. Vallahi billahi korkuyorum. Arkadaşlar bağırırsam sesi kısın ama kulaklıkla dinleyin ya. Aynen. <laughs> Ölme tehlikeli. Ölme challenge ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen kurtar ananı satayım. Burayı kapat. Burayı kapat. Ha çünkü ben uzun süre kameraya bakıyorum aga. Uzun süre yani. Bak. Bonnie'yi görüyorum bak. Aşırı korkunç ya. Freddy'den, Foxy'den bile daha çok korkuyorum yani. O tür bir şey aga bu. Keşke oyuna cam can gelse ya. Can can. Cam diyorum. Ananı satayım, ananı satayım. Kapat kapat. Koridora geldi. Ben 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 bu şeyi yaşayamam aga. Vallahi korkuyorum bak. Ellerim titreme sesi geliyor elimden. Anam, anam, anam. Ya senin ağzını ben. Bonnie, senin ağzını ben ne yapayım? Tamam mı? Bonnie tövbe tövbe. Çok korkunç bakıyor ya. Ya bu oyunu oynayanlar bilir. Ben oynayanı iki sene falan var. Hani aralıklı oynuyorum arkadaşlar yani. Allah bak koridora geldi. Gelmemiş koridora arkadaşlar. Ee, boşuna Allah koridora geliyor. Koridora geliyor. Bak kapattım. Rahatım arkadaşlar. Rahatım. Saat dört olunca uyuyacağım. Bakın arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bu arada e, bazen arkadaşlar hani böyle şarjınız falan biter ya. Orada eğer arkadaşlar kamerayı hiç döndürmezseniz ne oluyor biliyor musunuz mu? Adam sizi ölü zannediyor, öldürmesi geç oluyor. Öyle bir taktik vereyim ben size. Bak şu celebrate yazısının altı şey Freddy'ye burnuna tıklarsanız boing boing sesi geliyor. Boing boing. Bilmiyorum ya. Bak buradan gelecek. Allah'ım. Sol kapıdan gelecek, unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım, Allah'ım. Kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu. Korkmayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak Freddy, ne olur dur. Şarkılarını söylemeye devam et. Türkünü söyle bak. Ee, Ali Cabbar müziği söyle böyle. Evet. Ali Cabbar. İyi. Ananı satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Kaiser benden daha iyi. Kaiser benden daha iyi. Abicim ne oldu öyle bu arada arkadaşlar, istemeyerek küfür ettim yani, istemeyerek, kusura bakmayın. Ya çok jumpscare yiyorum ben bu oyunda. Arkadaşlar part iki haftaya gelir. Bu videoya beş yüz like gelsin. Haftaya gelir. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Durun lan, şu altı T Night diye bir tane şey vardı. O ne? Ben onu me- merak ettim. altı T Night. Bunda şafak operasyonu yapıyorlar. Bak başladığı andan itibaren kapat. Kapat. Çok iyi. Ananı satayım bak. Ya şafak operasyonu yapmayın aga. İkisini de kapatın. Oyun bitmedi bu arada. Şaka yaptım size. <gasps> Adamlar aynı anda. Ana, ananı satayım. Ne ara geldin? Anan. Ya bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Gitti. İyi. Ama ben gene kapatacağım. Çünkü çok korkuyorum. <gasps> Allah'ım. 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 Ya ben şu Foxy'den aşırı bak. Altını çizerek söylüyorum. Aşırı korkuyorum ben bu Foxy'den. Yok ya, ben bunu alamam. Ben bu altıncı gecede yapamam arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum hemen. Tamam, görüşürüz arkadaşlar ya. Bay bay. Bay bay. Haftaya beş yüz like gelsin. Görüşürüz. Bay bay.